Merhaba gençler. Şu ağırlık var ya böyle kas yapmak için. Bu Şafak kardeşimden geldi. Dedi ki ben sana bir bavul hediyem var dedi. Ben şaka yapıyor zannetmiştim ama adam ciddiymiş ve bugün bavul açılışı yapacağız. İçindeki sadece iki şey biliyorum. O da söyleme söyleme demiş, söyledi. Bir tane PlayStation 2 var, bir tane de Sega var kutulu dedi. Ama yaklaşık şöyle bakıyorum 20-25 kiloluk ya da 30 kiloluk bir bavul. Yerimiz yoktu, şunu ayarladım kameramanımla birlikte. Şimdi canlı canlı açalım bakalım. İçinde ne var? Bir şey hissediyor musun sence? Ne çıkabilir bunun içinden?
Yani genelde bu soruda başka şeyler dönüyor ama <laughs> hıyar beklemiyoruz tabii.
Hıyar, hıyar değil ama. Evet, şimdi elimi atayım hatta böyle ne çıkarsa diye.
Oo.
Bak mesela şimdi kutulu bir şey var. Bu belki Sega olabilir. O Sega Mega Drive.
Üf.
90'lı yıllarda Sega Master System'im vardı. Şunun daha uzunu. Öyle bunun kutusunu hatırlıyorum. Orijinal olma ihtimali yüksek. Yaklaş kameraman, yaklaş. Tabi burada biraz ışığımız az. Eve çıkartamadım. O kadar ağır ki. Bakalım bakalım. Şimdi Sega Mega Drive. Oo abi bak, cihaz mihaz hiç önemli değil. Bende cihaz çok fazla da bu dokümanlar gerçekten önemli. Bak şimdi Şafak kardeşim, birincisi cihazı mihazı salla. Bak bu değerli. Benim Alex Kidd var ve kat of. Abi 1992 buraya asacağım. Müthiş. Hatta bunu kaplayıp asalım. Birinci baba hediye olarak bunu yazıyorum. Müthiş. Michael Jackson Moonwalker. Hiç oynadın mı Moonwalker?
Nine.
Of. Çok büyük şey kaçırmışsın. 92. İşte ben muhtemelen 93'te şey almıştım. Of. Tamam abicim bak. Sega'nın açılmamış. Yok açılmamış demeyeyim de hiç yıpranmamış garanti belgesi sanırım. Evet. Şöyle göstereyim. İstoç diyor. Sega Mega Drive 2 Introduction Manual. Abi çok güzel. Evet, bu bir orijinal Sega Mega Drive ve orijinal adaptörümüz. Çok güzel. Bir tane de kaset var. Ama bu orijinal değil. Bu klon. Hiç önemi yok. Bizde koli koli var. Güzel. Bunu şimdi yerine koyalım. İçinden kol çıkmadı ama zaten bizim Sega kolilerin içinden buna güzel bir kol ayarlarız. Şimdi çıkan malzemelerimizi şuraya koyalım düzgünce. Sega Mega Drive 2. Yine bakmadan seçiyorum. Hop. Hop.
Oo.
1 terabayt Barracuda disk. %90 çalışıyordur ve bu 1 terabaytı PlayStation 2'lerden birine dayarız ve müthiş oyunlar oynarız. Right. Bir tane daha gelsin bakalım.
Ha, ekran kartları vesaireler var diyordu. Bu ne? MSI 6600 GT. Aha, bir joystick. O bu Bak bu Sega joystick'i ama ve lakin klon ama işimize yarar.
Sega diyeyim.
Biraz önceki makinede de kullanılır. Commodore Amiga'da da kullanılır ve eskinin klonları bile çok çok kaliteli. Bunun üçlüsü ve altılısı vardı. Bu üçlüsü. Kablolardan. Bir tane Famiclone oyunlarda kullanılan şu genellikle kuşu vurma oyunu neydi şimdi hatırlayamıyorum ama onda kullanılan Zapper, Nintendo Zapper'ının klonu. Yine iş görecek.
Bir poz alalım mı?
Çıkıt. Evet. Zapper'ın klonu. Bir tane daha joystick var. Bu da şöyle bakıyoruz. Klon Sega ama temiz. Biraz önceki makinede yine kullanılır. 6 tuş Street Fighter veya Mortal Kombat'ta takılabileceğimiz şeylerden. Bir tane daha Sega. Bu da klon ama tertemiz. Güzel. Elime atıyorum. O Harry Potter PlayStation 2 için güzel kitapçığıyla güzel bir oyun.
Oh.
Bunu da itinayla oynayacağız. Elime atıyorum. Oo. Bunlar şu an bakacağız. Bunlar yine Sega'nın biraz önceki Mega Drive ve buradaki benim Mega Drive'lar gibi cihazlarda kullanılan oyun kasetleri. %90 klon çıkacak. Evet. Zaten baskısından ve arka tarafında Sega yazmamasından belli ama şu kutular bile değerli. Bunun içine yeniden baskı yapıp kullanabiliyoruz. Bu da güzel. Robot bilmem ne. Üstünde de şey yazıyor. Dünya Export yazıyor. Dünya Export malı. Bunu da şu oyunlar kısmına koyalım. Çok fazla şey var. Ana. Bir Harry Potter daha. Demek ki Harry Potter manyaymış Şafak ve adamları. Güzel. Çok az çizikli. Ve kitapçığıyla. Bunu da şöyle koyalım. Bir tane FIFA 10. FIFA sevmesem de güzel. Hatta bir şey diyeyim. Buradaki bazı şeyleri de bir ara bizim buluşmalarda veya bir şekilde çekilişte arkadaşlarımıza hediye edelim. FIFA'lar. Yine PC FIFA. Hızlı geçiyorum. Oo güzel. Şimdi eve gittiğimiz zaman göreceksin kameraman <laughs> Cevat Kelle. Evde yerde şu anda 8 veya 9 tane PSP yatıyor. Ekranı sağlam da olabilir, olmayabilir. Her türlü yedek parça olarak kullanırız. PSP 2004.
Teşekkürler Şafak.
Hepsi en son teşekkür ederiz oğlum. Zırt pırt teşekkür etmeyin. Zaten hepsine teşekkür ederiz. Şafak ve şirketi ve şirket çalışanlarına altta şirketin ismini de yazacağım. Mutlaka Steam'den kendilerini takip ediniz. 320 GB'lık bir disk. Bunu Nintendo makinamızda kullanırız. 320 GB'lık bir 2,5 inçlik bir Ağır bir şey. Hard disk bir tane daha. Bu hard disk de muhtemelen özel bana seçip getirdi. 320 GB'lık bir SATA 3 müydü ya bunlar? SATA 3 mü deniyordu?
SATA 2.
3 mü 2 mi 5 mi? Bir tane daha Maxtor 160 GB. Bunları PlayStation 2'ye bir şekilde ettireceğiz. Oo, bundan bahsetmişti. Gümüş bak hiç. Ha, bir tane varmış. <laughs> Bir tane gümüşüm vardı. Şimdi ikinci gümüş ama muhtemelen bu çok çok daha temizdir. Ve adaptörle çalışan PlayStation 2'miz. Elime atıyorum. Bir garip bir şeye denk geldim. Oo, bak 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 bak. Abo. Level dergisinin afişleri. Level dergisinin afişleri bak. Şu Sega ne kadar sevindirdiyse Sega'nın afişi, afiş diyorum işte broşürü. Bunlar da o kadar iyi.
Grant.
Belki biliyorsunuzdur benim bu arkadaşla bir tane yeşil perdede fotoğrafım var. Çalışmam var. Güzel. Bunun gibi herhalde bir 50'ye yakın. Ha, bunlar ne güzelmiş ya. Keşke bunu siz iş yerinize duvarlara assaydınız ya. Neyse ben itinayla bunları birçoğunu hediye edeceğim arkadaşlara. Bu da böyle. Burasını yine ben keserim. Uzun uzun tutmasın. Evet, bayağı bir afiş. Hayt. Level dergisi. Çok güzel şeyler de var. Bak acayip tipler var. Oo lan bu da GTA 2 mi 3 mi ne? Bir dakika, ben bu tipi hatırladım. Sen bilmezsin ergen olarak. O ne lan? Abluka çıktı. Ben GTA sandım şuradaki tipi de. Neyse.
O olsun.
Neyse ben ergen olmayarak sanırım kafayı şey yapmışım. Ah. Bir tane Jedi marka tablet PC diyor. Bunları emülatör oyun makinesi yaparız. Şöyle kalsın. Burada şeyler bitmiyor. Afişler. Arada göz ucuyla da bakmaya başladım yer açılınca. Yine PlayStation 2 ve PC oyunları. Barbie. Barbie Dancing Activision'ın oyunuymuş. Vay, Activision böyle oyun yapmış mı? İlginç. Barbie Dancing. Elime atıyorum. Oğlum bu ne, bir hard diske daha denk geldim. 250 GB. Bu hard diskleri kesinlikle Commodore buluşmasında dağıtmamız lazım. İçlerinde ne var acaba, ben onu merak ediyorum. Bir tane daha hard disk. Elime attım. Oğlum bu ne la? Harry Potter, Harry Potter. Harry Potter manyaklarına gün doğdu. Bir joystick daha. Microgenius. Biraz şekli <laughs> garip olsa da değişik bir joystick. Şu ucunu kesip başka yöntemlerle de kullanabiliriz ya da buluşmamızda bunu da hediye ederiz. Şafak kardeşim hediyesi diye. Hard diske doydum. Hard diske doydum. Bunların hepsini tek tek kontrol edeceğim.
Taito Legend. Bir kuşağı tanımlayan 29 oyun. Burada Atari salonu oyunları var sanırım eskilerin. Böyle bir şey görmemişim. Taito Legends. Güzel, güzel 29 oyun diyor. Buna bakacağız. Orijinal mi değil mi? Birileri çakma mı kullanmış? Aha bir tablet daha. Abi bu tabletten hiç... Oo, oğlum bu ne kadar temiz. Eğer bunda 5.5 ve üzeri varsa bu da oğlumun olabilir. Çünkü bendeki tablet pek iyi değil ama bu çok temizmiş ya. Intel Inside diyor. Bunu da şöyle baba bölümü alalım. Eve götürecekler kısmına. Dur ya, PSP'de eve götürelim bu arada ya. Aha. Ah, yine bir kağıtlar elim değiyor. Abi <laughs> afiş bitmiyor. Afiş bitmiyor. Burada çok değişik. Aa, sinema afişleri lan bunlar da. Bunların hepsi film afişi. Vay, bunların çoğunu hediye edeceğim. Sen de kameraman Murat Bey olarak istediklerini alabilirsin.
Olarak.
Abi kablo. Oh. Abi bu ne ya? Bir dakika bu.
O HDMI mı? Bana mı öyle geliyor?
Yok bu VGA galiba da.
Oho.
Evet bak. Bizim hatırlarsan ayak takımı yarışlarında monitöre kablo buluyorduk ya.
Çok işimize yarıyordu.
Evet bunu da ayak takımı organizasyon ekibi <laughs> envanterine katacağız.
Envanterine.
Şafak Bey sponsorluğunda. Güzel. Bunu şöyle koyalım. Abi bitmiyor. Aa, Microgenius kol diyorduk. Microgenius'un gerisi de geldi. Buna uygun olan şeylerim de var. Bak bak bir tane de içinde oyun var şu anda. Onu da muhtemelen deneme amaçlı koymuş. Bunu çıkıp çekeriz. Güzel, şu yanlardan kol takılıyor. Bende bir tane Microgenius vardı. Özelliği şeydi. Aletin üstünden oynuyordum. Şunu da şöyle koyayım. Bunu test edeceğiz. Güzel bir orijinal PlayStation 2 kolu. Aa bir dakika dur. Önce şuna bakalım. PlayStation NBA Night diyor. Güzel. İçinde posteri de var muhtemelen. Bunu koyalım. Dragon's Lair. Bu da eski oyunlarımızdan Dragon's Lair 2. Bunu merak, yani nasıl hatırlıyorum da yine buna bir mutlaka bakacağız. Retro oyun sayılır kendisi. Bir tane Microgenius'un adaptörü. Abi hard diske ve CD'ye denk geliyor. Bir tane artık toplu toplu alıyorum. Maxtor bakmıyorum sana. Aa, Dragon's Lair 1 ve Dragon's Lair 2. Çok güzel. Bu 199 bin in bir tarzında.
Şafak'a ve tüm adamlara teşekkür ediyorum. İşte buradaki en değerli şeyi bir kez daha gösteriyorum. Sene 1992. Sega'nın ilk 5 oyunları. 1 Moonwalker, 2 World Cup Italia, 3 Shinobi, 4 Mickey Mouse herhalde, 5 Wonder Boy. Çok seviyordum ben Sega'yı zamanında. Açtığımız zaman 10 hediye fuarı, 10. hediye fuarı muhteşem yazıyor. Diğer sayfada Alex Kidd in Miracle World diyor. Buradaki Sega'lardaki hafızadaki oyunun bir sene sürmüştü bitirmemiz çünkü bölüm sonu canavarları çok sıkıntıydı. Burada bütün oyunun nasıl yapıldığını yazıyormuş. Yani nasıl oynanacağını. Efsane Michael Jackson 92. Vay be 92. Bazı arkadaşlar, bunu seven arkadaşlar 92'den bile sonra doğmuşlar ama ben 92'de bunlarla oynuyordum. Evet gençler, insanlara hediye yapın, hediye edin ama bu çok büyük hediye. Teşekkür ederim. Böyle bavul nedir lan? Küçük bir hediye. Neyse, Şafak kardeşimle daha çok zamanlar geçireceğiz. Umarım güzel oyunları hem PC'de şu an Steam'de var hem de Commodore Amiga'ya da port edecek. Onları takip ediniz. Ben alta linkleri de vereceğim. Herkese teşekkür ediyorum. Sağımdaki solumdaki videoları tıklatıp şu keltoş kafama da tıklayarak kanala üye olabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şafak ve tüm ekibine de ayrıca sağ olsunlar. Teşekkürler. Saygılar.